Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir Sen Çal Kapımı dizisi videosuyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden yeni fotolar geldi. Oyuncular birbiriyle çok iyi anlaşıyor ve bu ekranlara yansıyor. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin de sette birbirleriyle çok güzel ve samimi görünüyorlar. Bu yüzden de onların birbirleriyle aşk yaşadığı iddia ediliyor. Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümü çarşamba günü akşam saat sekizde yayınlanacak ve herkes heyecanla çarşamba gününü iple çekiyor. Sen Çal Kapımı dizisinin yepyeni videolarını videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.